Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylüyorum. Hemen başlıktan bakıp ya sen düşecek demedin mi? 12.000 dolar gelecek demedi demeyin. Çünkü hani bu videoda anlatacaklarım birazcık daha orta ve kısa vadeli şeyler. Yoksa 12.000 dolar tahminim devam ediyor. İlk başta bunu söyleyeyim. Karmaşıklık olmasın. İkinci olarak birçoğunuz merak ediyorsunuz. Yani biz Bitget'te copy trade başlattık ve birçok insan tedirgin oldu. Çünkü Erge dediğimiz 100.000 takipçili insanlar battı mesela ve iki hesap batırdı adam burada. Bu sebepten insanlar bir endişelendi, bir paniklemişti. Ha, bu ne oldu? Bunu soranlar çok oluyor. Arkadaşlar şu an itibariyle şuradan da gördüğünüz şekilde %45 kârdayız. Bir aydır işlem yapıyoruz ve sadece 10 tane işlem açtık. Ya 3 günde 1'e işleme falan tekabül ediyor. Şu anda da %45 para kazandık arkadaşlar. Ya bizi takip eden, işlemi ilk açtığımız günden bu yana, yani copy trade'e başladığımız ilk günden bu yana bir aydır yani totalde bir ay işlem yaptık. %45 hepsi para kazandı. Sizler de arkadaşlar ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Burada benim referans linkim var. Referans linkine tıklarsınız. Oradan arkadaşlar hesap oluşturursunuz. Ardından da zaten geleceksiniz. Şurada bakın copy trade kısmı var. Bu mobil aplikasyonlarda da var. Oradan arkadaşlar gelip beni takip et, ya benim adımı aratabilirsiniz. Berk Efe Benli diye. Ondan sonra takip et tuşuna basıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şuna dikkat edin. Hani paranın spot hesapta değil vadeli işlemler hesabınızda USDT en vadeli işlemlerde olması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra zaten başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Arkanıza yaslanmanız yeterli olur. Sizler de bizlerle birlikte para kazanırsınız. Gelin isterseniz bir de videoya geçelim. Ben Twitter'dan bir grafik paylaştım. Yani bu grafiği paylaştığım zaman 19.950'deydi Bitcoin. Şu an 21.350, 20.350'de. Yani çok bir şey hareket etmedi. Çok az çıktı. Biz tabii ki long işlem açmıştık. Yani şurayı yukarı yönlü kırmasıyla birlikte ben long işlemi açtım. Hani zaten karla copy trade işlemimizi de kapattık. Long işlem açtık. Şu an onda da kardayız. Şimdi neden böyle bir şey olduğunu anlatacağım. Zaten burada da yazdım. Arkadaşlar Bitcoin alçalan takoz oluşturuyor. Genellikle alçalan takozlar yukarı yönlü kırılır. Ancak net bir şey söyleyemeyiz. İzlemekte fayda var dedim. Burada hani alçalan takozlar yukarı yönlü kırılır dedim. Ama işlemi mesela kapatmamıştım yukarı yönlü kırana kadar. Çünkü aşağı yönlü kırma ihtimali de vardı. Yukarı yönlü kırınca arkadaşlar ben kapattım. Long'a döndüm. İyi ki de yapmışım diye düşünüyorum. Her neyse. Peki ne olur derseniz, yani ne olacak derseniz, ya benim şahsi fikrim arkadaşlar, ben 23.650'ye kadar bir çıkış, ya şöyle ölü kedi sıçraması da diyebilirsiniz buna. 23.650'ye kadar bir çıkış, ardından tekrardan bir düşüş bekliyorum. Şahsi düşüncelerim bunlar. 12.000 dolara ama gideceğimizi düşünüyorum. Zaten birazdan temel veriler göstereceğim. Hepsi 12.000 dolara düşeceğimizi söylüyor. Long işlemimiz sadece 23.650'ye kadar. Ondan sonra zaten hemen kapatacağız. Takoz formasyonumuzun hedefi orası ki görüyorsunuz yukarı yönlü hacimli bir şekilde kırdık. Retestini bile yaptık yani şurada. Şuradan kapatalım bunu da.
Ekonomik takvim çok dolu demiştim bu hafta sizlere. Bugün bir şey açıklandı. Amerika tarım dışı istihdam verileri. Şimdi beklentinin hemen hemen beklentiyle aynı bir veri açıklandı. Yani bunu hiç lamıcımı yok diyebiliriz aslında bunu ama burada insanların dikkat ettiği şey şuydu. Şurada birazdan size de göstereceğim buradan. Bir saniye şuradan arıyorum hemen. Şuradan bir bakalım. Evet, tarım dışı bordrolar. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela önceki 477 binmiş. Beklenti 300 binmiş. Gelen 308 bin. Bu bize ne gösteriyor? Yani bir yavaşlama var. Geçtiğimiz aylara göre bir yavaşlama var. Özellikle tarım dışı istihdamla. Biz bunu buradan gördük. Ondan sonra zaten BOFA yani Bank of America bir tahminde bulundu. Dedi ki resesyon şokuna hazırlanın. Bu ne demek oluyordu? Biliyorsunuz Amerika resesyona girdiğini kabul etmiyor. Özellikle Powell hayır Amerika resesyona girmedi. Kesinlikle resesyon diye bir şey yok diyor. Ancak ben resesyona gireceklerini ya da girdiklerini düşünüyorum. Bu arada yani 75 baz puan beklentim değişmedi. Hala 75 baz puan bekliyorum Eylül'de ama buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eylül'den sonra ben artık birazcık daha faiz arttırım hızının yavaşlayacağını düşünüyorum. Çünkü resesyon gerçekten başlamaya başladı orada da. Ya Amerika dediğimiz ülke bile son 2 çeyrektir büyüyemiyor. Son 3 çeyrektir büyüyemiyor. Aksine küçülüyor. Bu tabii ki onları huzursuz eden bir şey. Bir de bunun tabii ki borsalara etkisi de olacak. Mesela biz daha resesyonu fiyatlamadık borsalarda. Hani kripto para borsasından ziyade Nasdaq ya da S&P'ye baktığımız zaman bunlar ki Amerikan borsası biliyorsunuzdur. Şu hemen hemen her videomda değiniyorum. Burada arkadaşlar biz resesyonu daha fiyatlamadık. Şimdi resesyonu fiyatladığımız zaman piyasa olur da resesyonu kabul ederse, Powell bunu kabul ederse biz piyasalarda ciddi bir çakılma göreceğiz. Ki S&P'de benim tahminim, şuradan bir açayım. Hem benim tahminim hem de kurumsal Amerikalı şirketlerin tahmini zaten 2900'dü. Bunu ta yılbaşında vermiş herifler yani bu tahmini. Ben bu tahminin geleceğini düşünüyorum. 2900 seviyesinin borsaların resesyonu fiyatlamasıyla birlikte buraya kadar düşeceğini şahsi olarak düşünüyorum. Bir de Eylül'de 75 baz puan faiz artışı gelecek. O da tabii ki bunu düşürecektir. Resesyon Bitcoin'i nasıl etkiler derseniz elbette Bitcoin'de borsalarla birlikte düşürür. Çünkü Bitcoin dediğimiz şey borsalarla korele giden bir emtia diyebilirim aslında. Bu sebepten arkadaşlar benim şahsi düşüncem bu. Bitcoin'de 12.000 doların hala geleceğini düşünüyorum. Hani kısa vadeli çıkışlar olabilir ki dediğim şekilde takoz yukarı yönlü kırdık. Yani kısa vadeli 23.650'ye kadar çıkışlar olabilir. Ama bu sizi şaşırtmasın. Ben tekrardan aşağı yönlü düşeceğimizi düşünüyorum. Bu arada sadece Amerika'da problem yok. Yani İngiltere'de de problem var ama bazılarının şunu söyleyebilir. Ya İngiltere Amerika'nın yanında çok ufak bir ülke. Tamam hadi öyle olsun. Avrupa Birliği'nde ne diyeceksin? Yani Avrupa Birliği'nde de üretici fiyat endeksi Temmuz'da da artışını sürdürdü ve beklentinin üzerinde bir artış geldi. Yani üretici fiyat endeksi ki enflasyonu ciddi anlamda etkiler bu.
Rekor kırdı, arttı. Enflasyon da zaten beklentinin üstüne gelmişti. Bu sebepten mesela Avrupa Birliği 75 baz puanı konuşuyor şu an. Bana kalırsa 8 Eylül'de olması lazım onların da. Yani 6 gün kaldı. 6 gün sonra bence 75 baz puan faiz arttıracaklar. Ha, tabii ki bazı insanlar 50 baz puan bekliyor. Bazıları 75 bekliyor. Ama benim şahsi düşüncem 75 baz puanın geleceği. Çünkü Avrupa'da işler birazcık da Amerika'ya göre daha kötü. Ama şunu da belirteyim, Avrupa Amerika kadar sertleşemiyor. Bu sebepten aslında 50'yi bekleyenler var. Bakıp göreceğiz. Orada birazcık daha kararsızım ama Amerika'da net bir şekilde 75 bekliyorum. Yani onun hiç tereddütüm bile yok. Şuradan tekrardan bir Bitcoin grafiğine bakacağım. Bitcoin grafiğinden takoz yukarı yönlü kırdığımızı söylemiştik. Daha fazla söylememe gerek yok. Burada insanların ana dikkat etmesi gereken şey bence şu. Üstümüzden gelen bir direnç var ve bu direnci biz kırmadığımız müddetçe ayı piyasasında olduğumuzu bir kere daha garantiliyoruz. Ha, bu arada yukarı yönlü kırarsak da ayı piyasasından kurtulduk diye bir şey yok. Bunu belirteyim. Yani minimum herhalde 28.000'e kadar gelmesi gerekiyor Bitcoin'in benim ayı piyasasından çıktık dememiz için. Onun dışında ben demeyeceğim bunu. Bunu belirtmek istiyorum. 4 saatlik bazda da takoz yukarı yönlü kırdığımızı 23.650'ye geleceğimizi düşünüyorum. Onun dışında da aslında Bitcoin hakkında söyleyeceğim bir şey yok. Bir de Bitcoin dominansına bakalım. Burada beni çok tedirgin eden bir olay var. Tamam, şimdi Ethereum merge dediğimiz bir olay var. Yani ne demek bu merge? Ethereum arkadaşlar sonunda beklediğimiz o Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçecek. Ya biz bunu başarıyoruz artık. Bu ne demek oluyor? Ya work'ten, çalışma kanadından stake'e, yani hisse kanadına geçecek. Bu iyi bir şey. Çünkü Ethereum birazcık daha çevreci olacak. Birazcık daha zamanla hızlanacak bu arada. Geçer geçmez hızlanacak diye bir düşünce var insanlarda. Böyle bir şey yok. Ama yeni güncellemelerde peşinden geleceği için biz bir nebze aslında evet bu güncellemeden sonra hızlanacak diyebiliriz. Gaz ücretleri de bu işlemden sonra tamam hemen pat diye düşmeyecek ama gelen güncellemelerle sonuçta bu herifler durmadan geliştiriyor bunu. Zamanla düşecek. Yani anlayacağınız çok olumlu bir şey aslında bu. Ve ayın 15'inde olması lazım. Ethereum'da böyle bir olay var. Şimdi ben bunun fiyatlandığını düşünüyorum. Bir de Ethereum'da kilitli olan şu an 10 milyar doların üstünde bir rakam var. Yani adamlar kitlemiş, faize koymuş Ethereum'unu, orada bekliyor. Bu Ethereum'ların hepsi açılacak arkadaşlar bu 1,5 ay içerisinde falan. Yani 1,5 ay sonra, 2 ay sonra bu Ethereum'ların hepsi açılacak ve Ethereum şunu fiyatladı. Neyi fiyatladı? Abi bu güncellemeyi bu Ethereum fiyatladı. Benim zaten endişelendiğim şey bu. Dominansa baktıysanız dominans diplerde. Bu dominansın tekrardan yukarı yönlü çıkması, ben 45'e kadar çıkacağını düşünüyorum bu arada. Altcoin'leri bence öldürecektir. Tamam, altcoin'ler şimdi o merge'ü yani geçişi fiyatladı ama o geçiş gerçekleştiği zaman bana kalırsa altcoin'ler düşecek. Bitcoin birazcık daha pozitif kalabilir ya da yukarı yönlü çıkabilir. Ama anlayacağınız özellikle şu günlerde, özellikle merge'den sonra ben arkadaşlar hiçbir şekilde Ethereum'da durmam. Altcoin'lerde de durmam. Genel olarak Bitcoin'de dururum. Çünkü tekrar ediyorum bakın. Kilitli olan Ethereum'lar piyasaya girmeye başlayacak. Ve ben bunu satış baskısı getireceğini düşünüyorum. Bir de artık fiyatlanan haber gerçekleşmiş de oluyor. Bu da tabii ki büyük bir sorun. Bunlara lütfen dikkat edin. Son olarak Bitcoin'de şunu söylemek istiyorum. 4 saatlik bazda burayı yukarı yönlü kırdık. Hani şuradan retest'e geldi. Hacime bakıyorum. Hacim de gelmiş. Yani yukarı yönlü hacim var. Bu Binance bu arada vadeli işlemler. Bir de spot işlemlere bakalım. Yani spot işlemlerde de hemen hemen ortalamanın altında ya da ortalama çevresine baktığımız zaman hatta ortalamanın bir tık üstü bir hacim var. Bu da tabii ki yükselişi destekleyen nitelikte. Ben arkadaşlar 23.650'ye tekrardan söylüyorum çıkacağımızı düşünüyorum. Ama oradan tekrardan düşebiliriz diye de düşünüyorum. Bu arada hani copy trade'i bazı insanlar soruyor bunu. Hani yüksek kaldıraç mı kullanıyorsunuz diye. Hayır arkadaşlar. Yani şu ana kadar 4x'in üzerine çıkmadık. Bunu belirtmem gerekiyor. Genel olarak da ağırlıklı olarak 2x ve 3x kullanıyoruz. Yani 4x'i bile bir defa açtık. O da şu an açtığımız. Yani bu yukarı yönlü işlem. Bunu belirteyim. Yani yüksek kaldıraç kullanmıyoruz. Ve hiçbir zaman da arkadaşlar öyle 20x, 30x falan kullanmayacağız. Bunu da net bir şekilde belirtebilirim. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.